Merhaba. <laughs> Videoyu bu füzeyle açmak istedim. Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ilk defa bir video çekiyorum. Bu videoda e, Diyarbakır'a gideceğiz. Yani Güney Ekspresi turuna Ankara'dan başlayan tren yolculuğu Siirt'in Kurtalan ilçesinde son bulacak. Ama biz Diyarbakır'da ineceğiz. E, yolculuk esnası boyunca nasıl bir oda tuttuk, vagon tuttuk ondan bahsedeceğim. Gelirken yanımıza neler aldık ya da buraya geldikten sonra neler aldık yanımıza. İstanbul'dan Ankara'ya geldik biz. Biz İstanbul'dan Ankara'ya kadar hızlı trenle geldik. Hızlı tren yaklaşık dört saat sürdü. dört buçuk saat. Hızlı trenden indikten sonra da zaten biletlerimiz hazırdı. Direkt hızlı trenden indik. Bu trene geldik. Bu tren de on bir yirmi geçe kalkıyor. Saat onda perona geldi. Biz de alışverişimizi yaptık. Tam şu aslında oralarda story de çektim. Size de gösteririm. Aralara eklerim. Biz buradaki Migros'tan ihtiyacımız olanları aldık. Aynı zamanda şöyle biz e, çok erken saatte indik. Erken saatte indikten sonra da Ankara'da Çankaya'ya gittik. Anıtkabir'e gittik. Yeni Mahalle miydi? Maltepe miydi?
Maltepe.
Maltepe'ye gitmişiz. Eee
Ama benim haberim yok.
Yok gittik de ben isim olarak bilmiyorum. Oralara gittik. Oralarda birazcık gezdik. Ee, oradaki başka marketlerde de ihtiyacımız olan alışverişlerimizi yaptık. İşte çay, ne bileyim, şeker, su gibi gibi şeyler. Yanımıza çok ekstradan bir şey almadık. Almaya ihtiyaç da duymadık. Zaten her şeyimiz var. Market de var. Marketten de ihtiyacınız olanları alabilirsiniz. Odamdan biraz bahsedeyim. Bu oda örtülü kuşetli. Odanın adı ne oğlum?
Örtülü kuşetli. Bir şey daha vardı.
Bir şey daha var.
<clears throat> Dur bakayım bir. Bir saniye beklesene.
Bir saniye bekle. <laughs> Tur abi bakıyor da bir saniye beklerseniz.
Bilet alırken
Tamam, biz
örtülü kuşetli vagondan aldık.
odamızı alırken örtülü kuşetli vagondan aldık. Ee, bu oda dört kişilik. Biz iki kişiyiz. Ee, dört koltuğu da satın aldık rahat etmek için. Odayı da size göstereyim. Şu an zaten görüyorsunuz ara çekimde. Böyle odada e, dört kişilik yatak var. Hem üst tarafta bu yukarısı hem burası açılıyor böyle. Onun dışında odada zaten klima ayarları var. Koridorumuz uzunca bir koridor. Odalarda tuvalet yok. Yataklı almadığımız için biz o yüzden tuvalet yok ama
Buraya yataklı yok ama.
ha Diyarbakır'da zaten yataklı yokmuş. Tuvalette ortak kullanım alanı tuvaleti var.
Vagonların sonlarında birer tane.
Vagonların sonlarında birer tane. Onun dışında masa var işte gördüğünüz gibi. Klimayı ayarlıyorsunuz. Başka ne var Tur abi?
Yemek şeyi var. <clears throat> Yemek vagonu var. Bir taraf sadece kafeterya tarzı yemek ama yemek yok. Ee, sandviç tabii.
Öyle mi? Neresi orası?
<laughs> Ya şu taraf ya şu tarafta şey var. Şurada şurada. Orada şey var. E, bir tane bölme var. Yani küçük bir büfe tarzı. Çay, sıcak içecek. Simit falan oluyor bir de. Yemek yok.
Ha.
Bir de orada masalar var. Hani orada e, yiyecek yiyebileceğiniz. Orada yemek yiyebiliyorsunuz. Ya da yanınıza götürdüğünüz.
Zaten duydunuz anlattığını. Bir tane vagon sadece kafeteryaymış. Biz daha gitmedik, bakmadık. Çay falan alırız herhalde ya da bilmiyorum. Başka sıcak su da olabilir. Hem rahatlığımız için hem de başkası gelmesin diye biz dört kişilik odayı iki kişi aldık. Başkası gelmesin ve biz de rahat edelim diye. Onun dışında bir şey daha söylemiştin. Ha, fiyatı, fiyatı da koltuk kişi başı yüz yirmi T L. Yani dört kişilik koltuk dört yüz seksen lira dört kişilik koltuk. Odalarda şöyle açılan bir pencere var. Bu arada priz üst tarafta. Biz üçlü priz getirdik evden. Yanımızda getirdiğimiz aslında temel ihtiyaçlar üçlü priz, cezve, ama cezveyi adam kullanmayın dedi. Çünkü sigortaları attırıyormuş. Odada sigara içilmemesi gerektiğine dair bir ibare var ama genelde insanlar kullanıyor, rahatsız da olmuyorlar. E, açılan bir pencere var gördüğünüz gibi odada. Klima ayarları, prizler vesaire var. O da gayet konforlu, ayağınızı uzatıp rahat edebileceğiniz bir oda. on beş yirmi dakikadır böyle bir yerde mola verdik. Şimdi tekrar kalkıyoruz. Yanınıza almanız gereken şeylerden bir tanesi aklıma gel- gelmişken söylemek istiyorum. Mutlaka powerbank, çünkü e, bu fişlere kettle falan takmayın diye uyarıda bulunuyor gö- görevli. Başka insanlar da taktığı zaman kettle su ısıtmak için sigorta atıyor. Sigorta attığı zaman da bu sefer elektriksiz kalıyorsunuz. Ben de görevliye söyleyeyim telefonlarımız şarj etmiyor diye. O da dedi ki birisi kettle takmış. Kettle taktığı için de sigorta attı. Onu yapmaya çalışacağım şimdi. Oldu, düzeldi. Yani yanınıza almanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi powerbank. Ben üç tane aldım. İyi ki de almışım. Taktım. Ama şimdi düzeldi. Powerbank'leri de şarja taktım. Powerbank almayı unutmayın. Gördüğünüz gibi trenin koridoru burası. Biraz trenin sesi geliyor. Size de göstereyim. Akşam oldu. Yoldayız. Herkes kendi odasında. Burada böyle ortak kullanım alanı olan bir lavabo var. Şöyle. Pis ama biraz olsun. Ben şimdi trenin kafeteryasına gideceğim. Gittikten sonra da e, odadan da size karanlık bir şekilde yol manzarasını göstereceğim.
Sizin de gördüğünüz gibi tren bayağı sessiz, sakin. Da e, görevli uyardı. Kettle varsa çalıştırmayın, sigortalar atıyor diye. Ben de yanımda elektrikli cezve getirmiştim. Ama tabii çalıştırmadım çünkü sigortalar attığı için. Çay aldım kendimi kafeteryadan. Şey de diyecek ki görevli, o kadar çok çay aldım ki. Adam diyecek ki bu kadar çay ne yapıyorsun sen? Yan koğuşumuzda ya da peronumuzda artık her neyse. Orada gençler alkol almışlar birazcık. Alkol alınca da cozuttular. Koridorda oyun falan oynuyorlardı. Direkt görevli geldi uyardı. Hepsini odaya şutladı. Tabii içmeyi bilmeyen de içmesin bir zahmet. Değil mi gençler? Neyse böyle şimdi size yol manzarasını göstereyim biraz. Arka yol manzarası böyle. Bildiğin zifiri karanlık bir yerde gidiyoruz. Gerçi bak böyle şehir ışıkları geldi. Ee, çay aldığım için açtım ışığı. Normalde ışığı da kapatıyorum. Öyle güzel, eğlenceli, sakin, dizgin, huzur verici bir yolculuk oluyor. Tam sonraki gün ne geldik? Artık yolculuğumuz da bitmek üzere. Şu an Elazığ'dayız. Saat dokuz. Yaklaşık dokuz buçukta da Diyarbakır'da olacağız. yirmi üç saatlik yolun sonuna gelmiş bulunmaktayız artık. Ee, size gö- anlatabildiğim kadarıyla gösterdim. Yalnız almanız gerekenlerden bahsettim. Dün gece sen uyurken salan bir tanesi, muhtemelen bizim yan taraftaki varoşlar kettle'a takmışlar prize. Prize taktıkları içine sigorta atmış. Bir baktım bizim fiş de çalışmıyor. Görevliye söyledim. Kur'an çarpsın, yalan söylemiyorum. Mal mısın? Ondan sonra adamı söyledim. Dedi ki adam şey dedi, yan taraftakiler dedi şey kettle takmışlar. Sigorta attı dedi, yapmaya çalışacağım. Yaptılar. Yanınıza almanız gerekenlerden bahsettim. Yapmanız ve yapmamanız gereken şeyleri de söyleyeyim. Yapmanız gereken şeyler insan olmak. Yapmamanız gereken şeyler de insan olmamak. Yani böyle alkol kullanmak, azıtmak, cozutmak gibi. Neyse bu, bu videonun sonuna geldik. Sizi bu manzarayla baş başa bırakıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.